Evet değerli takipçilerim, bugün Bosch fırın altı neden pişirmez şikayetini anlatacağız size, sebebini anlatacağız. Şimdi diyelim ki fırının içerisine bir kek koydunuz. Üst tarafını gayet güzel pişiriyor ama alt tarafını pişirmiyorsa bunun nedeni şöyle gösterelim. Makinamızın, fırınımızın bu şekilde bir üstünde rezistansımız var. Bir de bu altta rezistansımız var. Şimdi eğer fırınımızı açtığımız zaman diyelim ki herhangi bir dereceye alalım. 150 derece. Bir de şunu mutlaka unutmayın. Fırınınıza yiyecek atmadan önce her ne olursa olsun fırınınız soğukken fırına ürün konmaz. Ne yapmamız lazım? İlk önce herhangi bir alt üst, şöyle alt üst rezistans olabilir. Buna alıp şöyle 150 derecede bir ön ısıtma yapmamız lazım. Yaklaşık 10-15 dakika. Yani içerisini ısıtmamız lazım. İçerisi ısındıktan sonra ondan sonra yiyeceğimizi koyup hangi derece ve hangi fonksiyonda kullanmak istiyorsak ona getirip kullanabiliriz. Ama dediğim gibi kesinlikle soğukken fırının içerisine herhangi bir yiyecek koymaz. Bu ne olursa olsun, yemek olabilir, kek olabilir, hamur işi olabilir, her ne olursa olsun. Yani önceliğimiz fırınımızı mutlaka ısıtacağız. Ondan sonra yiyeceğimizi attık. Ondan sonra açtıktan sonra şimdi eğer bu rezistansı gördüğünüz gibi burada bir rezistansımız var. Şu anda ısısını hissedebiliyoruz. Buradaki rezistansımız ısıtıyor ve altta da aynı şekilde. Şimdi bu ana gövdemizin içerisinde de altta bir rezistansımız var. Eğer bu alttaki rezistansımız ısıtmıyorsa ne yapacak? Sadece üstteki rezistansımız çalıştığı için üst tarafını, koyduğumuz ürünün üst tarafını pişirecek ama alt tarafını pişirmeyecek. Bu şekilde eğer sizin de üstü yakıyor veya üstü normal pişiriyor ama altı pişirmiyor şikayetiniz varsa bunu yalnız fırın daha ilk açtığınızda kontrol etmeniz lazım. Yani fırın içi iyice ısındıktan sonra buraya ellerseniz tabii ki de normal üst rezistans çalıştığı için hani onun ısısını sizi yanıltabilir. Bunu fırın soğukken ilk açtığınız zaman kontrol etmeniz lazım. Bu şekilde bakın altımız şu anda ısıtıyor, üstümüz de ısıtıyor. Bu şekilde ikisi de ısıtıyor. Dediğim gibi ama buna çok dikkat edin. Hani fırını açıp belli bir süre ısındıktan sonra buna bakarsanız sizi aldatır. Çünkü üst rezistansımız çalıştığı için şu şekilde gördüğünüz gibi üst rezistans çalıştığı için, yani alt rezistans bozuk olsa bile ne üstün ısısı içeriye yayılacağı için bu sizi aldatır. Bakarsınız ha evet bu sıcak dersiniz ama o sizi yanıltır. O yüzden dediğim gibi fırın soğukken açacaksınız. Onu o şekilde deneyeceksiniz.